Galaxy'nin yeni ve teknolojik üyesi Galaxy Z Fold dört ile tanışmaya hazır mısınız? Yeni Galaxy Z Fold dört etkileyici bir tasarım ortaya koyuyor. Armor alüminyum çerçeve ve geliştirilmiş menteşesiyle beraber katlandığında ve açıldığında sorunsuz bir şekilde kullanmanızı sağlıyor. yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı ve geliştirilmiş ekran altı kamerası sayesinde kocaman bir ekosisteme merhaba diyorsunuz. Ve ayrıca Android on iki ve Samsung'un sevilen arayüzü One U I dört ile akıcı ve güvenli bir kullanım sunuyor. Akıcı demişken Dinamik AMOLED iki X oyun moduna geçmek istediğinizde tam iki yüz kırk hertz dokunma akıcılığına ulaşıyor. Bu kadar içerik arasında, bu kadar oyun sırasında şarjınızın da çabuk bitmesini istersiniz değil mi? Ama Galaxy Z Fold dördün geliştirilmiş bataryasıyla, tek şarjla sadece tüm gün sosyal medyaya takılabilir, istediğiniz oyunları oynayabiliyorsunuz. Ayrıca bunun I P X yedi suya dayanıklılık koruması sayesinde de sıçrama, yağmur, sıvı temasına da karşı dayanıklı. En dayanıklı Galaxy Z serisiyle de güvenli olmanın rahatlığını da ikiye katlayın. Ondan sonra çalışmalarınızı çok kolay bir şekilde düzenlemek için yeni bir özelliğe daha hazır mısınız? Bunun geliştirilmiş S Pen Fold Edition'ı, ondan sonra Galaxy S Pen Pro'su ile beraber çalışmalarınızı ve notlarınızı çok kolay bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Ondan sonra Galaxy Z Fold dört S Pen Pro'su ile alındığında kalemiyle beraber S Pen Pro aynı zamanda Bluetooth teknolojisiyle uzaktan kumandanız haline geliyor. Ve bununla beraber telefonun ekrana dokunmadan böyle uzaktan kontrollerinizi yapabiliyorsunuz. Ondan sonra açıldığında yedi nokta altı inç ekran, yüz yirmi hertz ekran yenileme hızıyla aynı zamanda videolarınızı da mesela kolay kolay çekebiliyorsunuz. Ondan sonra fotoğraflarınızı harika bir şekilde böyle düzenlemek isterseniz A I yüz güzelleştirme ile, portre efektiyle harika fotoğraf düzenlemeleri yapabiliyorsunuz. Ve bununla beraber yiyecek moduyla mesela istediğiniz yemekleri şey yapabiliyorsunuz, çekebiliyorsunuz. Paylaşılsın fotoğraflar, gelsin like'lar.
Devam.
Ve bunun için yeni bir özelliğe daha hazır mısınız? Kolaylık için. Esnek mod paneli sayesinde video görüşmeleri sırasında böyle telefonunuzu masanın üzerine koyun ve S Pen Fold Edition'ı aynı anda not alın. Artık bununla beraber dizi ve film hiç olmadığı kaya kadar keyifli olacaktır. Ondan sonra böyle dokunmatik yüzeyi sayesinde geliştirilmiş görev çubuğu sayesinde Samsung DeX gibi harika bir şekilde dizilerinizi, filmlerinizi kolay kolay izleyebiliyorsunuz. Ve Armor Alüminyum çerçevesiyle beraber bu düşmeye de dayanıklı. Telefonunuzu şu kadar metre yükseklikten bıraksanız dahi hiç zarar görmeden telefonunuzu böyle tablet modundayken kolay kolay kullanabilir ve istediğiniz oyunları oynayabiliyorsunuz. Ve bununla beraber bir kampanya var. Eski telefonunuzu getirin. Avantajlı Samsung Z Fold dörde üç bin liraya varan ek takaslarla sahip olun. Tüm bu özellikleriyle büyük bir izleme deneyimi ve oyun deneyimi sunan yeni Galaxy Z Fold dört ile siz de hayatı ikiye katlayın.
Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız Samsung Türkiye Fan Instagram sayfasını takip edin ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu video üç yüz kırk görüntülenme artı otuz dört like gelirse bu tarz videolar daha fazla gelecek. O yüzden dediğim gibi Instagram Samsung Türkiye Fan sayfasını takip edin ve YouTube kanalıma abone olun, bana destek verin. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.